Bugün belki içinde yaşadığımız için fark etmediğimiz bir süreç var. O da
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Tanıtım Medya Başkanı Mahir Ünal, AK Parti Genel Merkez'de düzenlediği basın toplantısında AK Parti'nin 19. kuruluş yıl dönümü kutlamalarına ilişkin açıklama yaptı.
küresel krizlerin, salgının getirdiği, bütün dünyanın yaşadığı ortak sorunları hep birlikte yaşıyoruz. Bu yaşadığımız ortak sorunlarla hep birlikte mücadele ediyoruz.
14 Ağustos'ta kutlanan kuruluş yıl dönümünü bu yıl bir gün erken aldıklarını ifade eden Ünal şu bilgileri verdi.
Perşembe günü değerli arkadaşlar 19. kuruluş yıl dönümümüzü kutlayacağız. Aslında 14 Ağustos bildiğiniz gibi kuruluş yıl dönümümüz, fakat bir gün erkene aldık kuruluş yıl dönümünü. Mamak'ta 75. Yıl Parkı'nda yaklaşık 4000 kişilik bir amfiteyatroda sosyal mesafeye, fiziksel mesafeye dikkat ederek kuruluş yıl dönümümüzü kutlayacağız.
AK Parti'den kurtulmalıyız diyenlerin geçtiğimiz 18 yılda yüzlerce kez hayal kırıklığına uğradığına dikkat çeken Ünal şu bilgileri verdi.
O her ne pahasına olursa olsun AK Parti'den kurtulmalıyız diyenler bu geçtiğimiz 18 yıl içerisinde yüzlerce kez hayal kırıklığına uğradılar. Bütün dünyanın beraber yaşadığı salgın, küresel salgın olayında da yine umutları, hayalleri boşa çıktı. Milletimizle beraber inandığımız yolda kararlılıkla yürümeyi kendimize şiar edindik. Bundan sonraki süreçte de biz inanıyoruz ve biliyoruz ki Türkiye'nin önü açık. Bugün belki içinde yaşadığımız için fark etmediğimiz bir süreç var. O da dünya büyük bir kırılmanın, büyük bir değişimin içerisinde.